Avtur burada. Tamam, Avtur'dan devam edelim. Peki. S P K'nın bildirimini okuyalım. Avtur'a bakalım arkadaşlar. Sırayla e, hızlı hızlı devam edelim yolumuza. İhya çok oldu hocam demiş. Tamam, ona da bakmaya çalışacağız. Hocam e, işe gideceğiz gece saatlere kadar. Bekleyemiyorum. Şu kartona baksanız bir rica etsem. Ya önemli değil ki. E, ben kartona bakacağım zaten. Sen yayın sonrası izlersin ama e, tamam, soran olursa bakacağım. Yani ben şimdi sırayla gidiyorum ya. Karton soranlar burada mı diyeceğim. Burada soran olursa bakacağız kartona. Sıkıntı yok. Ama sırayı bozmayalım. Şimdi herkesin işi gücü var. Yani değil mi? Herkes bir, bir, bir işi var yani. Kimisi çocuğunu uyutuyor. Yani kimisi sabah işe gidiyor. Erken yatması lazım. Gece işe gidenler var senin gibi. Yani herkesin bir şeyi var arkadaşlar. Dolayısıyla haksızlık yapmayalım hiçbir arkadaşımıza. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyerekten Avtur'a geçiyoruz. Avtur'a ne demişiz arkadaşlar en son? Ona bir bakalım. Avtur ne demişiz? yirmi üç Ekim'de bakmışız. Çok da eski değilmiş. on gün önce bakmışız. on gün önce ne demişiz biz Avtur'a? Avtur'a bin beş yüz bin beş yüz otuz üç bin beş yüz otuz üç. Evet, Avtur'a demişiz ki üç yirmi ve iki seksen. Yukarıda da üç yetmiş ve dörtleri var. Yani bu da herhalde benim anladığım kadarıyla bir trendde bu hareketleri yapabilir demişiz. Evet. Yani iki tarafa da gidebileceği seviyesi var. Endeks kötü olursa aşağı ya da yukarı hareketler yapabilirmiş. Bugün belki yükseliş yapmış olabilir desteğinden, bilemiyorum. Diğer hisseler de yükselmiş. Bir bakalım arkadaşlar, bu bildirimi aşağı kapatıyorum. E, Avtur'la yolumuza devam ediyoruz. Avtur. Evet, hızlı hızlı bakıyoruz arkadaşlar. Bakacağız. Bugün epey bir hisse bakacağız. Bugün epey bir hisse bakmaya çalışacağız. Şimdi e, Avtur arkadaşlar kaça gelmiş aşağıda? Ha, bakın şu anda iki seksende. Biz kaça gelir demişiz? iki seksene kadar gelebilir demişiz. iki yetmiş beş şu anda. Ha, biraz da aşağı gelmiş. Biraz da aşağı gelmiş. Endeksten dolayı herhalde kayabileceği seviyesi varmış. Gelmiş aşağı arkadaşlar. Bir bakalım Avtur niye o kadar aşağı gelmiş acaba? Acaba Avtur'un daha aşağıda seviyesi var mıymış? Es-, önceden vardı. Ama en son baktığımızda niye yazmamışız biz onu? iki altmış beşi varmış gerçi. iki altmış beşi. İşte üst üste sorduğunuz zaman böyle oluyor arkadaşlar. Üst üste sorduğunuz zaman e, grafikler yanıltabiliyor. Bakın iki altmış beşi varmış Avtur'un. Bir altta desteği. Ama sonda yazmamışız. Yazmamışız işte. iki altmış beşlermiş. Bakın burada da kaçı görmüş? iki ellilere kadar da gelmiş. iki elli beşlere, yani iki altmışlar civarında destek yapmış. Ee, üst üste sorulduğu için arkadaşlar bunlar başımıza geliyor. Yani e, hissenin henüz analizi bitmeden yeni analiz yapıyoruz. Orada grafik yanıltabiliyor bizi. O yüzden yani desteğini ya da direncinin altına düşmediği takdirde hisseyi sormak çok doğru değildir. Şimdi desteği görmüş, direnci de belli bunun. Şimdi bir bakalım, şöyle bir çizelim.
Çizelim. Aynı hisseyi iki kere e, analizi geçerliyken analiz yapılmaz. E, çünkü yanıltıyor grafikler. Grafikler sürekli değiştiriyor arkadaşlar kendini. E, evet, algoritma sürekli değişiyor arka planda. Grafikler de değişiyor. Şimdi e, hemen bir bakalım. Hemen bir bakalım. E, şimdi Avtur burada direnç mi görmüş? Bir şey görmüş ama bir saniye. Burada bir zamanda bir yer görmüş. Avtur biraz primli gibi ama. Evet. Avtur'a biz e, zamanda bir seksen değil mi? bir, iki lira civarındayken o zamanlar söylemiştik hissenin yükselişi var diye. O zamandan bu zamana yükseldi işte. Şimdi burada bir e, trendi var. Burada gidebileceği bir seviyesi varmış. Bakın şurada. Evet. Burada desteği varmış muhtemelen. Burada da işte görebileceği e, oranın üstünde görmüş mü? Burayı da görmüş. Görmüş yani. Görmüş. E, evet. Avtur şu anda durumu bu. Şimdi düze çevirelim. Bir de yakınlaştıralım. Ya endeks e, yukarı gidip daha güzel yerlere gitse şu, şu eğime bir bakacağım ben. Şunu bir silelim. Bu trendde sıkıntı olabilir. Avtur yalnız e, direnci var. Burayı kırarsa evet biraz, biraz daha yükseliş yapabilir gibi görünüyor. Desteğe gelmiş. Tepki yükselişi olabilir o belki. Bir bakalım Avtur'a ya. Avtur'a bir bakalım. Evet. Avtur'un durumu ne? Avtur'un performansı iyi görünüyor. İyi. Güzel. Güzel güzel. Şu anda iyi gördüm. İyi gördüm. Bugün yüz endeksindeki hisseler yükselemedi arkadaşlar. Çünkü bankalardan sıra gelmedi. Para bankalara gitmişti. Şimdi Avtur'un burada bir direnci var arkadaşlar. Yükseliş yapabileceği bir kapasitesi var. E, potansiyeli var. E, şimdi ne görünüyor bu potansiyel? Şurada bir direnci var. Takılırsa buraya takılabilir. Ama kapasitesi var yani. Evet. Performans da fena değil. Fena değil. E, evet. Avtur'un arkadaşlar ben ne görüntülüyorum? Hemen onu söyleyeyim. Şurada güzel satıcısı var bakın güçlü. Şuraya kadar yükselişi beklenebilir arkadaşlar. Hatta spekülatif birazcık daha olabilir. Şimdi Avtur zaten desteğine gelip oradan tepki yükselişi yapabileceğinden bahsetmiştik. Ha burada bakılır. Burayı kırar mı? Kırarsa daha üst banda var mı gidebileceği yer? Var. Ee, buradaki eğim, şuradaki eğim var ya, burası güçlü direnç. Şimdi biz adım adım gidiyoruz. Buradaki diren, güçlü direnç eğer şayet burayı kırarsa üst banda gidebilir. Orada endeksin durumuna göre bakarız. Aksi halde şu band şöyle olur arkadaşlar bakın. Şöyle. Evet. Şöyle olur. Buradaki band da şuraya kadar gidebilir. Evet. Burada direnci var işte. Hatta daha fazla da yapabilir. Şimdi ee, Avtur iyi görünüyor ya. İyi gördüm. Burada direnç seviyeleri var. Buralara dikkat etmek lazım. Zaten söylemiş olduğumuz yerlere gelmiş. Ee, Daha bile altına spekülatif kaymış. E, zaten e, buradan da yükseliş yapması beklenebilirdi. Şimdi e, direnci şu arkadaşlar. Birkaç tane direnci var burada. E, endekse bakarsınız. Endeks problem çıkartmadığı sürece bakın. Yatay endekse göre yükseliş görünüyor. Yatay endekse göre. Yatay endekse göre yükselişi var. En azından tepki yükselişi var. Endeks problem çıkartırsa ne olur? Şey olabilir. Yani zaten hisse destekte nötrleşebilir. Ama e, yatay endeks ve yükselen endekste hisse yükselir gibi görünüyor. Yani nereye kadar yükselebilir? Hemen onları tespit edebilir, e, edelim. En güçlü direnci neresi şu anda? E, neresi? yüzde altı. Orada bakılır. Kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir. yüzde altı çok önemli. yüzde altı çok önemli. Orada endeksin performansı yine devam ederse yüzde on beşe kadar yükselebilir. Evet. Öyle bir durum görünüyor. Şimdi burada yüzde altı nereye görünüyor? Orası direnç çünkü. yüzde altısı direnç arkadaşlar. Bakın yüzde altı burada bir direnci varmış. iki doksan. Kırarsa yüzde on beş diyor. yüzde on beş, iki doksan ve hani to-, totalde, totalde ne görünüyor? üç yirmi. Zaten biz onu söylemişiz. üç yirmi bakın. iki seksen, üç yirmi. Görüyor musunuz? Buradaki direnç, destek pardon direnç olmuş. iki seksen, üç yirmi. Bakın önceki veri, veri bu. Şimdi şuraya alayım. Aldık zaten herhalde değil mi? Evet. Bakın şuradaki şunlar gitmiş. Bir kere bunlar görünmüyor. Yani bunlara, bunlar şu anda görünmüyor. Diyor ki yukarıda iki seksen. Bakın destekler direnç olmuş şu anda. Ve üç yirmi. Evet. Bu üç yirmi buradan kalkmış. Değil mi? Öyle dedik. iki seksen. yüzde altı iki seksen mi yapıyor? iki seksen. Belki orada dikkat etmek lazım. Düzeltme yapabilir. yüzde altı evet. yüzde altı. Bir dakika. iki seksen mi? Orası fazla olabilir belki. Bir saniye. Yanlış bakmış olabiliriz. iki doksan. iki doksan. iki doksan, iki doksan beş, üçler. üçler diyebilirim. üç ve üç yirmi arkadaşlar. üç ve üç yirmi orada bakmak lazım. Oraları kırarsa daha fazla yükseliş olabilir ama orada bakılır. Niye bakılır arkadaşlar? Endeksin durumuna bakılır. Endeks müsaade ederse daha fazla yükseliş de olabilir. Hatta endeks yükselirse e, yani endeks primini de yapar. Evet. E, ama benim görüntülediğim trendine göre bu arkadaşlar. E, yani yeni hedeften gitmiş bir hisse ve şu anda tepki alımları yapıyor. Yani bunlar tepki alımı aslında. Bunlar şey değil, hedef değil bunlar. Bunlar tepki alımı. Tepki alımının boyutu da yüzde on beşe kadar olabilir diyor. Endekste problem olmazsa işte yüzde on beşe kadar tepki alımını yapabilir. Oradan tekrar satış yiyebilir diyor. Evet. Şimdi e, dolayısıyla dolayısıyla e, iki, üç, iki doksan beş, iki doksan beş ve üç yirmileri yazalım biz buraya. iki doksan ve üç yirmi beşlere. Evet, hemen şöyle ekranımız açılsın.
iki doksan beş ve üç yirmi. Evet, burası iki doksan beşmiş. iki seksen değil. Evet, iki doksan beş. üç olabilir. Yani iki doksan olabilir. O civarlar görünüyor. Aşağıda desteği kaçmış bu arkadaşlar? Nereye destek yapmış? Şurayı destek yapmıştı. Burası güzel destek. iki elli. iki elliymiş bunun desteği. iki elli de güzel destek yapmış. Evet. Şimdi iki elliyi yazalım. iki ellinin altına kırmadığı sürece e, problem yok. Hani tutar iki doksan beş, e, üç yirmiyi görür. Düzeltme yaparsa iki elliye kadar yapabilir diyor yani. Evet. Bilginiz olsun. iki ellinin altı görünüyor mu? Arkadaşlar hissenin normalde öyle bir e, şeyi yok. İsteği yok ama endeks kaynaklı. Şurada kayabileceği bir spekülatif yeri var. E, ama bu görünüyor mu endeks bazında? Endeks bazında yani görünmüyor şu anda orası. Spekülatif. Bir bakalım görünüyor mu? Belki de görünüyordur. Kaçmış burası? yüzde altı görünüyor işte. yüzde altı. yüzde altı da iki elliyi veriyorsa yani iki, iki elli beşi iki altmışı veriyor. iki altmış hatta bu. iki altmış, iki elli yazdık. Tamam, önemli değil. iki elli, iki altmış oralarda desteği varmış. Hatta şuraya iki altmış da ekleyelim. O arada. O arada. Ee, bu şekilde arkadaşlar Avtur. üç, iki doksan beş, üç yirmiyi kırarsa tekrar bakarız. Yani şu anda bu trendde bakmaya gerek yok. Avtur'u geçiyorum arkadaşlar. Ee, ya şey sorun yok yani. Hissede sorun yok. Endekse bakınız. Hissede sorun yok. Önemli olan hissede sorun olmasın zaten. Hissede sorun varsa endeks istediği yere gitsin yani. Sorunluysa hisse sıkıntı çıkartır ama tepki alımı olabilir. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Evet. Ee, peki. Sıradaki